Ben Esra Tokur. 2018 yılından beri Diyar İş Makineleri kursunda kayıt işlemleriyle, muhasebe evrak takipleriyle ilgileniyorum. Adaylarımızın kayıt süreciyle birebir ben ilgileniyorum. Getirdikleri tüm gerekli evraklarla ben ilgileniyorum. Mehmet Streç Bey'den sonra tüm iletişim halinde olan kişi benim, tüm adaylarımızda. Diyar İş Makineleri kursuna kayıt yapmak isteyen adaylarımız, belirlediğimiz belirli gerekli evraklarımız var. Onları hazırlayıp bize ilettikleri zaman ben de öncelikle evrakları inceledikten sonra ayın 1 ile 15'i arasında resmi sistemimiz vardır. Kayıt yapılacak belirli bir süremiz vardır. Tüm adaylarımızı bu sisteme kaydediyorum. Daha sonra da eğitim sürecimiz başlıyor. Gördüğünüz gibi sınıfımızda dersler işleniyor. Kayıtlar bittikten sonra ders sürecimiz başlıyor. Bir haftalık bir teorik dersimiz var. Teorik derslerimiz bittikten sonra da dışarıda pist alanımızda direksiyon eğitimlerimiz oluyor. Eğitim süreçleri tamamlandıktan sonra Milli Eğitim'in işbirliği halinde adaylarımıza sınavlar alıyoruz. Belirli sayılarda, belirli makinalarımızda sınav günlerimiz yapılıyor. Bunların teorik sınavları oluyor öncelikle. Kazanan adaylarımızla birlikte direksiyon alanına geçip bu defa direksiyon sınavlarını yapıyoruz. Başarılı olan tüm adaylarımızın da 3-4 gün içerisinde sertifikaları Milli Eğitim onaylı, E-Devlet'e işlenmiş bir şekilde adaylarımıza teslim ediliyor. Genelde kışın daha talep oluyor <laughs> tabii ki. Çünkü yazın genelde çalışıyor tüm personeller. Bize kayıtlı olan tüm adaylar, örnek veriyorum, biçer döver personeli ise yazın biçerler çalışır malum. Veyahut ekskavatör, bekoloder dediğimiz yağışlı havaların olmadığı zamanlarda çalışır bütün iş makineleri. Yağışlı havalar genelde işin durma sebebidir zaten. Her zaman var rağbet ama kışın daha fazla. Diğer sürücü kursu olarak istediğimiz evraklarda yaşadığımız sıkıntılar genelde sağlık raporlarıyla alakalı oluyor. Aile hekimlerine gidip sağlık raporu almak bazı personeller için çok çok zor oluyor adaylarımız için. Genelde kırsalda çalıştıkları zamanlar oluyor. Onları da kolaylaştırmanın yolunu buluyoruz genelde, iletişim halindeyiz. Burada olmadıkları zaman bile e-devlet üzerinden yapılabilecek işlemler artık bunlar kolay. Bize ilettikleri zaman tüm kayıt işlemlerini ben kolaylaştırıyorum. Yani çok fazla zorluk çıkarmamaya çalışıyoruz. <laughs> Olanı da düzeltiyoruz. Diyar İş Makineleri kursu olarak Asfalt Türkiye'ye çok teşekkür ederim. Buraya gelip bizi ziyaret ettikleri için umarım sevmişlerdir. Biz çok sevdik kendilerini. <laughs>